Herkese selamlar arkadaşlar. Vestel'in H yirmi K elektrikli süpürgesinin kutu açılımını ve kurulumunu birlikte yapacağız. Kutu üzerine bakıldığında yedi yüz elli volt motor gücü, yetmiş beş desibel sessiz çalışma, H on üç HEPA filtre, sekiz milim etkinlik yapı çapı. Kutu üzerinde arkadaşlar ürünün özellikleri yazmakta. Ürünü kutudan çıkartıp birlikte inceleyeceğiz. Bu özellikleri de birlikte, e, keşfetmiş olacağız inşallah. Evet, kutunun daha önce kutuyu açtığımız için direkt kutunun içeriğini, e, yere koyduk. Bu şekilde kutu içeriği mevcut. Süpürgenin kendisi metal borusu var. E, bir adet, e, süpür-, süpürge başlığı. Her, e, süpürgede olduğu gibi üç, üç adet de köşe başlığı, perde başlığı gibi başlıkları mevcut. Bir de plastik, e, borusu mevcut. E, öncelikle, e, süpürgenin kendisini inceleyelim. Toz torbasız, e, toz hazneli süpürge. Şuradaki mandalı arkadaşlar kendinize çekip süpürgeyi tutun, yukarı doğru kaldırın. Süpürgeyi tut, çek, e, yukarı düz çekmeyip ya hafiften çapraz çekerseniz, e, hazne çıkmıyor. Mandalı çekin, yukarı doğru kaldırın. Bu kadar. Burada, e, HEPA filtresi burada arkadaşlar. HEPA filtresini bu şekilde söküp bunları yıkay-, e, yıkayabilirsiniz. Yalnız yıkadıktan sonra kurumaya bırakın. E, iyice kuruduğuna emin olduktan sonra kullanın. Bunları haftada bir yıkarsanız süpürgeniz çok uzun ömürlü olur. E, yapmazsanız, e, kısa vadede bu, e, filtreler motoruna toz kaçırıp motorun ömrünü kısaltacaktır. Bir zaman sonra çekme, e, gücü azalır. Verim vermemeye başlar. Bu da sizi sıkıntıya sokar. Süpürgeler genellikle bu yüzden bozulur. HEPA filtreyi bir haftada, iki haftada bir kullanımınıza göre yıkayın. Hani az kullanıyorsanız ayda bir yıkayabilirsiniz. Ee, bir de motor filtresi mevcut. O da burada arkadaşlar. İçine çektiği havayı buradan üflüyor. Havayı buradaki filtre arıtıyor. Tekrar size veriyor. Bu filtreyi de temiz tutmanız gerekir. E, filtreyi temiz tutmanız halinde verdiği havanın, e, pisliği azalır. Bu sayede evinize gelen hava sizi, e, alerji, alerjik bir ya-, yanınız varsa sizin alerjinizi tetiklemez. Ürün yaklaşık üç, üç dört bin bandında arkadaşlar. Yani fiyatına göre Çekim gücü de gayet e, kuvvetli. Biz memnunuz çekim gücünden. Burada da arkadaşlar e, filtreyi hmm, temizlemeniz, nasıl temizlemeniz gerektiğini size gösteriyor. Çıkartın, yıkayın, kurutun, takın. Bu kadar basit. Bunu takalım. Kablosu otomatik arkadaşlar toplaması. Kabloyu çektiğinizde çıkıyor. Toplamasını istediğinizde çekiyorsunuz, bırakıyorsunuz. Otomatik olarak kabloyu yuvasına dönüyor. Süpürgenin kurulumuna geçelim arkadaşlar. Şuradaki mandalı aşağı doğru indirip buraya çekiyorsunuz. Ee, kurulumunu bu şekilde devam ediyoruz. Burayı rastgele takabilirsiniz. Çıkartırken de aynı şekilde buradan sökmeniz gerekiyor. Şuradaki manda, iki mandala basıyorsunuz. Takarken takıyorsunuz, çıkartırken mandallara basıp çıkartıyorsunuz. Herhangi bir sabit bir yeri yok. Bu şekilde. Şu başlıklara bakalım. Bu arada e, süpürgenin içinden, kutu içerisinden kullanma kılavuzu ve garanti belgesi çıkmakta. Arkadaşlar şöyle bir aparatı mevcut. Bunu borunun üzerine takarak bu küçük süpürge başlıklarını üzerinde taşıyabilirsiniz. Gerektiğinde çıkartıp kullanabilmek için. Bunu genelde çoğu insan kullanmıyor ama yani gerekiyorsa bu şekilde de kullanabilirsiniz. Şu üçünü de bu şekilde üzerinde taşıyabiliyorsunuz. Evet, çıkartalım bunu, bir süpürgemizi çalıştıralım. Çekim gücünü sizlere göstermeye çalışacağız. Süpürgeyi çalıştırıyorum arkadaşlar. Sesini bu e, videoda duydu, e, duyurmaya çalışacağım sizlere. Evet. Bak şimdi. Açık. Çekiyor yine de. Kuvvetli tutuyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar e, kısa bir deneyimin ardından, bu arada arkadaşlar borunun uzunluğu ayarlanabilir. Boyunuza göre istediğiniz boyuta getirebilirsiniz bu şekilde. Şimdi arkadaşlar kısa bir kullanım sonrası size e, yani kendi tecrübelerime dayanarak süpürgeyi yorumlayacağım. Süpürge yeni. Bu sayede güçlü çekime sahip. Yalnız e, şey, başlık üzerinde sert zemin ve e, normal yumuşak zemin özelliği mevcut. Sert zeminde e, zemini gayet iyi vakumluyor, güzel süpürüyor. Yumuşak zeminde de aynı şekilde. E, şu anki performansı gayet güzel.
Güzel süpürüyor. Şu an memnunuz. Çekim gücü kuvvetli. İlerleyen zamanlarda bize ne gösterir onu bilemem. Şu anki yorumum olumlu. Bu fiyata bu süpürge alınır. E, sizi üzmez. Ama daha iyi süpürgeler tabii ki var. Yani bu fiyatına göre bu süpürge üzerinden konuşuyoruz. E, gidip on beş, on beş lira, on beş bin liralık süpürgeyle bu kıyaslanmaz. üç bin, dört bin liralık e, aralıklardaki süpürgelerle kıyaslanabilecek bir süpürge. E, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenerek kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.